Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız ve bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımla iskelet şeklindeyim ama bir hapishaneye düşmüşüz. Evet ya Milo, biz mahkum olmuşuz, baksanıza.
Evet baksanıza bacaklarımız ince, bir de e, şey parmak arası terlik giyiyoruz.
Aa, Milo görüyor musun parmak arası terliklerden? Ben parmak arası terliklerden nefret ederim. Nefret nefret, ayaklarımı acıtır.
Bunlar hiç konforlu değil ya. Bu ne böyle? Benim kombinime ne oldu ayrıca?
Arkadaşlar şimdi galiba bu kapıları tekmeleye tekmele, Allah, buradan kaçacağız. Aha, aa, kaçtığım için kırmızı falan yanıyor etraf.
Tekmeleyin, kırın şu kapıları, kırın, kaçacağız buradan.
Ne ara o kadar uzağa gittiniz ya? Beraber tekmeleseydik ya. Geldim geldim.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Biz şu an çok eziyiz. İskelet olduğumuz için bu kapılara çok az vuruyoruz. Anladınız mı? Bizim gelişmemiz lazım.
Evet ya, geri dönüp acaba bir şeyler mi yapmamız gerekiyordu Lia?
Evet biz bacaklarımızı çalıştırmalıyız bence, geri dönelim.
Orada bir tane koşu bandı görmüştüm. Belki de bunda koşmamız gerekiyordur birazcık.
Evet bakın, bu koşu bandında koşarak bacaklarımızı geliştiriyoruz galiba. Vücudumuzu da geliştiriyoruz. Anladım. Tamam. Şimdi şu bar dolana kadar arka... Aa, bu arada yanda hediye paketinde hediyeler var. Onları da alın arkadaşlar. Oradan bize güç veriyor. Bakın şu an bacaklarımızı geliştiriyoruz. Gördünüz mü? Sonra kas, sonra da yumruklarımızı geliştireceğiz. Şimdi şuradan bana yumurta aç diyor. Bir tane yumurta açıyorum, bakalım ne çıkacak. Aa, köpek çıktı bana. Nereden takıyoruz bu evcil hayvanlara basıyorum. Köpek şu an yanımda olması lazım.
Aa, bana da bir tane kedicik verdi.
Ben de açayım bari, ben de açayım, bacaklarımı çalıştırıyorum.
Tamam, ben bacaklarımı çalıştırdım. Şimdi kollarımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Çalış çalış. Vücut boyutum daha iki. Hmm, acaba Robux'la bir şeyler alabilir miyim? Aa, para verdi. Ama bakın hediye paketleri gelişince buradan hediyelerinizi alın. Kas ve para veriyor.
Evet evet, oradan para aldım ben az önce.
Ben de alıyorum, ben de alacağım.
Aha, beni buraya götürdü. Burada da galiba ayakkabılar var. Parayla ayakkabı alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu alabiliyoruz. Bu doksan T L'ymiş. Geç bunu ya. Bu ezik daha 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 iyi ama aa, param bitmiş.
Nereden ayakkabı aldınız ya? Nereden ayakkabı aldınız?
Aha, buradan aldım bebek ya, bak buradan ayakkabı alabiliyorsunuz. doksan paraya bir tane ayakkabı geliştir. Oo Milo ne yapıyorsun ya? Ne çalışıyorsun?
Burada karın çalışıyoruz herhalde.
Oo, spor salonunda mısınız? Hapishanede misiniz belli değil. Hani kapı tekmeleyecektik? Gelsenize.
E tamam ya, tamam, birazcık geliştim arkadaşlar. Şimdi şu kasımızı da alalım. Yeniden doğuş yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika. Bir kapı tekmeleyip ben yeniden doğuş yapacağım ya. Dur bakalım şu an nasıl kıracağım. Oo, güzel kırdım. Hadi bakalım bir daha. Oo, bayağı iyi kırıyorum şu an. Daha iyi çalışırsak daha iyi kırarız ha.
Kırın şu kapıları, kırın hadi, kırın, hepsini kırın.
Eğitime gittim ve geliyorum şimdi bol kaslı bir şekilde kapıları kırmaya.
Yok ya, ben çok iyi kapı kıramıyorum hala. Daha iyi trainlemem lazım benim ya.
Evet ya, ben de hiç güzel kapı kıramıyorum şu anda.
Aha, altmış dokuz Robux'a bana paket geldi, inanamıyorum. Aa, ben bunu alıyorum. Başlangıç paketi altmış dokuz Robux.
Yine paket alıyor Robux'ta, yine bizi geçecek ya.
Evet ya, bizi hep geçiyor.
Allah arkadaşlar, çok iyi bir petim var. Çok iyi de bir Var. Şu ayakkabılarıma bak Milo.
Ayakkabıların çok iyiymiş. Bir de senin yanındaki ne öyle ya? Ya ejderha mı oldun sen kendine?
Ya başlangıç paketi geldi. altmış dokuz Robux'ta aldım yemin ederim ya. Biraz bacak çalışayım şurada. Oo tamam. Acaba burada çalışsam daha mı iyi olur? Bakalım. Aa evet. Bu oğlum ne kadar büyüdüm. Milo bana bak.
Bakayım bakayım. O sana ne oldu öyle ya? Sen ne yaptın? Ne yaptın? Kocaman olmuşsun.
Yoo, anneme ne olmuş? Anne sen ne kadar büyümüşsün ya.
Ben anlamadım, bir anda çok büyüdüm, çok kaslandım. Ayak kuvvetim çok fazla şu an. Ve şimdi de ağırlık çalışıyorum. İnanamıyorum. Çok pis güçlendim. Sizin için bütün kapıları kıracağım.
Milo abla yürü, biz de çalışıyoruz tamam mı? Biz de çalışıyoruz ve annemi geçmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım çalış Milo abla.
Evet evet evet. Ben şurada birazcık bilekleri çalışacağım.
Oo, ben bayağı güçlendim arkadaşlar. Vücut boyutumu on yapacağım birazdan. Resmen on yapacağım. Oha Miracığım ne kadar incesin ya. Görmeyeli bayağı zayıflamışsın. <laughs>
Ama anne sen şimdi bize dalga geçiyorsun Robux verdin diye, böyle olmaz ki ya.
Milo ya kızdın mı? Niye konuşmuyorsun ya? Kızdın mı bana? Özür dilerim. Tamam ya, gideceğim birazcık. Kapı yumruklayacağım, tekmeleyeceğim. Ne var ki bunda?
Ya kocaman olmuşsun zaten ya.
Oh!
Kocaman olmuşsun. Şu halime bak ya. Ayağımda da parmak arası yeşil terlikler var.
Milo az önce ilk kapıya tekme attım. yirmi birinci seviyeye kadar kırıldı şu an. Şok oldum ya.
Nasıl ya? Nasıl ya? Sen ne yaptın burada? Nerede koştun ya? Bana da söyle, bana da söyle.
Yemin ederim annem çok güçlü. Bir tekme atıyor, birkaç tane kapı birden kırıyor.
Oo arkadaşlar bayağı bak kaçıncı seviye, bunu bitirebilir miyim acaba ya? Belki bu halimle bitirebilirim ama belki de bitiremem. Birazcık deneyeceğim. Eğer zorlanırsam arkadaşlar geri gideceğim. otuza kadar geldim şu an.
Ne? otuza kadar gittin mi? İnanamıyorum. Ne kadar kaldı?
Daha yolum var ya. Birazcık daha yolum var bakalım. Bu arada bak yandaki paketleri alın. Bak hediye paketi var kırmızı. Ondan ödüllerinizi... Aa, spin döndürme hakkımız da var. Yukarıdaki gökkuşağından döndürün onu. Bakalım ne geldi. Aa, kas geldi ya. Tam bir daha döndürüyorum.
Ben de döndürüyorum, ben de döndürüyorum. Güzel şeyler gelebilir oradan.
Evet evet dur ben de bir döndüreyim.
Milo döndür, hediyelerini de al. Arkadaşlar çok güzel oyunmuş ya. Gördünüz mü az önce bir tane bak bir tane vurdum. Bütün şeyler patladı. Eğer bunu bitirebilirsem arkadaşlar yeniden doğuş yapacağım. Aha iki x patlama hasarı var. iki x hasar on dokuz Robux. Bunu da alalım bakalım ne olacak. iki x hasarımız varsa. Hadi patlat diye patlat.
Anne şu an kaç paran oldu senin?
Benim iki yüz yetmiş yedi üç yüz otuz milyonum var. üç yüz otuz bin pardon üç yüz otuz binmiş.
Milo abla görüyor musun? Ne kadar da para biriktirdi ama bir anda.
Evet ya nasıl yaptın?
Onu öyle ya? Yine Robux mu bastın sen? Ne yaptın?
Hayır, ben burayı kıramıyorum. Birazcık daha kendimi trainlemem lazım ya. Evet, Robux bastım bu arada. Bayağı Robux bastım arkadaşlar ama ayak hızımı dokuz Robux'a yine <laughs> hızlanayım. İki bacaklı. İki bacaklı ne ya? Bastım valla.
Ben yirmiden ileri gidemiyorum. Kaldım iskelet bacaklarımla burada ya.
Oo, yirmi bir. Bak şimdi biraz bunu böyle bu elli K olana kadar arkadaşlar burada koşalım. Tamam. Ohay! Mila, o bebek diyor, sen de güçlenmişsin.
Biz de deriniz yani. Baksana ben de birazcık güçlendim.
Oo, bana bakın, bana bakın. Bana da bir şeyler oldu bakın.
Tebrik ederim seni. Bakın görüyor musunuz? Kaslanmaya başladınız sonuçta. Sağlıklı olacaksın arkadaş. Vücuduna önem vereceksin. Ezik büzük gibi takılmayacaksın. Bak lan benim dövmelerim var. Oha, it's free yazıyor yani. Bedava. Hayır hayır, şaka yaptım. Özgürlük yani. O tarz bir şey. Yani buradan kaçmaya çalışıyoruz sonuçta.
Gel gel yanıma gel, ağırlık çalışalım.
Şimdi bak ben bu burayı bitireceğim, tamam mı? Ondan sonra rebirth atacağım. Bakın on tane anahtarımız ve beş tane rebirth'imiz olursa yeni dünyaya ışınlanıyormuşuz.
Bizim için çok zor ama anne bence sen geçebilirsin yani. Ben parmak arası terliklerle nasıl kapı yumruklayabilirim ki?
Ben buradan kendime yeni bir ayakkabı alacağım.
Evet, ayakkabı almanız lazım. Güçlenmek için bak oradan gidip ayakkabı almanız lazım.
Alabildiğim en iyi ayakkabıyı aldım. En iyisinin iyisini aldım valla. Şimdi tekrar yumruklayacağım.
Yeniden rebirth atarsam ya gücüm giderse?
Gidebilir ha. Tekrar ince bir şey olabiliriz yani sonuçta.
Evet, iskelet olmayalım he.
Acaba bence iskelet de olabilir. Ben az önce bir tane yine tekme attım var ya, yirmi dokuza kadar kırıldı.
Güçlerimizi birleştirelim bence ya.
Öyle bir şey yok bence. Herkes tek başına yumrukluyor.
Evet, herkes tek başına tekme atıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bu neymiş ya? Zar varmış bu. Aa, etkinliklermiş. Oyun içinde yirmi beş dakika kal. sekiz yüz tane eğitim yaparsak bir şey verir. Oh, hadi bakalım. Kır şuraları, kır kır. Otomatik vuruşu da açalım şöyle. Ha. Şimdi galiba bitirebilirim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum şu an. Evet, şu an bu parkur biter büyük bir ihtimal.
Ben bir an hep beraber vurursak hepsini beraber geçeriz zannetmiştim. Ne kadar safım ben ya.
Ya, yani öyle olsaydı ama yani herkes bir anda vururdu. Kim ödülü alacaktı o zaman?
Doğru diyorsun ya.
Evcil hayvanlarınızı almayı unutmayın bu arada. Onlar size buff veriyor. İstiyorsanız yumurta çevirin.
Evet evet, yumurta çevirirseniz de buff veriyor. Şu an benim hayvanım buff verdiği için ben gidip bir daha almadım. Bu kırk veriyor zaten. Köpek iki veriyormuş. Bu bayağı ezik. Hediye paketinden alabilirsiniz. Zümrüt canavar veriyor. O bayağı iyi.
Eğer iki saat oynarsak da çok güçlü bir tane veriyor.
Aha, bitirdim. İlk anahtarımı aldım arkadaşlar. İlk anahtarımı aldım sonunda. Evet, on rebirth yapmam. Rebirth basarsam arkadaşlar bakalım. Sizin için yeniden doğuş yapıyorum. Bakalım gidecek mi kaslarım, merak ediyorum şu an.
Benim bir sürü hayvanım oldu. Üç tane, üç tane bakın.
Rebirth yapınca küçülüyorum gerçekten. beş tane rebirth yapabildim şu an. Ve evet, küçüldüm. Nereden şey yaptım? Buradan yaptın değil mi? Oo, üç milyona bir tane açıyorum arkadaşlar. Bakın üç milyonluk yumurta. Yıldırım faresi epik çıktı. Bunu çıkardım. Aynen, bunu takalım arkadaşlar.
Sen beş tane rabbit mi yaptın gerçekten ya?
Evet, beş tane rebirth attım. Şimdi on tane kupa kasacağım. Şu anahtarlar yani. Anahtar kasacağım. Ondan sonra yeni dünyaya bakacağım.
Ben biraz para Kazanıp ayakkabı alacağım kendime bir tane daha.
Benim de ayakkabı almam lazım ya. Çok güçsüz hissediyorum kendimi.
Ama bunlar eziktir büyük bir ihtimal. Şu an bende bayağı iyi bir ayakkabı var arkadaşlar. doksanlık. Oo. Bu ne? dört bin Robux'luk ayakkabı var. Bu ne böyle?
O ne ya öyle dört bin Robux'luk ayakkabı mı olurmuş?
Benim zaten dört bin Robux'um olsa yani ben onunla sadece ayakkabı almam ki. Ne yapayım yani? Benim hiç dört bin Robux'um olmadı.
Yalan söyleme bebek ya. Ben sana Robux almıştım. Harcadın hepsini.
Yani evet doğru olmuştu ama ben yine de ayakkabıya bir tane dört bin Robux vermem yani. Başka oyunlara da veririm.
Yani ben de vermem. dört bin Robux çok fazla. Oo, şuna bakın. Ben bayağı büyüdüm. Gözükmüyorum bile artık.
Şu an çok inat ettim yani. Şu an gerçekten o Robux'la gerçekten ayakkabıyı almak istiyorum.
O zaman size söz veriyorum. Bir dahaki videoda hepinize e, Robux alacağım, tamam mı? Yani Robux'umuz olmasına rağmen bakalım beni geçebilecek misiniz, geçemeyecek misiniz onu merak ediyorum.
Bence o zaman geçebiliriz.
Tamam bak söz verdin, alacaksın ama o Robux'u, tamam mı?
Tamam ya, alacağım ya, söz verdim diyorum, söz verdim. Robux alacağım, beraber aynı şekilde bakalım nasıl olacak yani. Aha şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Tekme atıyorum. Hadi bakalım hepsini kırabilecek miyiz? Kaça kadar kırdım? Bayağı kırdım. Hadi sonuna kadar kırdım. Oha! Bir tekmede arkadaşlar hepsini kırdım. Şaka mı bu?
Nasıl yaptın onu ya? Sonuna kadar nasıl kırdın?
Bu ne ya? Bu ne kadar güçlü bir şey oldu ya.
Aa, sonuna kadar kıramamışım. otuz dokuzda kalmış ama bayağı iyi bir tekme attım. Yani eğer dur bakalım birazcık daha güçlenirsem sonuna kadar kırabilirim aslında. Bakalım deneyeceğim şimdi. Birazcık daha güçleneceğim arkadaşlar. Bir tekmede bunların hepsini kırmak istiyorum. Bir tekmede bütün kapıları kırabilecek miyim, kıramayacak mıyım?
Bence kırar yani. Ben kırabileceğini düşünüyorum.
Ben de onu deneyeceğim ya. Ben de onu deneyeceğim. Bakalım Robux'suz olabiliyor mu böyle bir şey?
Olur olur, Robux'suz da olur arkadaşlar. Robux'suz da olur, yapabilirsiniz. Sadece yani birazcık çalışmamız gerekiyor.
Çok merak ediyorum. Yapabilecek mi? O kadar heyecanlandım ki video izleyince bakmak istiyorum. Nasıl duruyor acaba?
Bence o kadar yapamazsın ya. Öyle bir şey olabiliyor mu?
Bence yapacağım. Bir tekmeyle o elli tane kapının hepsini de kıracağım. Çok az kaldı. Bunu da bir milyon yapıyoruz. Şimdi tek bir tekmede kırmayı deniyorum. Hadi bakalım gidiyorum. Hoşça kalın. Hadi. Bismillah arkadaşlar. Basalım. Hadi. Hadi vurdum bakalım. Oo, gitti mi? Sonuna kadar kırıldı mı? Hadi. Ya nasıl sonuna kadar kırılmaz ya? Hala çalışmam lazım. Birazcık daha.
Biraz daha çalış, biraz daha çalış. Tabana kuvvet hadi.
Ya nasıl kıramadı ya? Nasıl kıramadı ya? Şok oldum şu an.
Ama yemin ederim şimdi iki milyon yapacağım. Yemin ederim kıracağım. Kırmadan da rahat etmeyeceğim. Yani o tek tekmede o kapıların hepsini kırmadan arkadaşlar bu oyundan çıkmayacağım. İnat ettim ya.
Lia, Lia kollarıma bak.
Oo, bayağı kaslanmışsın Milo. Kaslar da sana çok yakışmış ya.
Evet evet çok güzel oldum ya. Hem de benim de dövmem var artık.
Ben de büyüyeceğim. Ben de çalışacağım. Görürsünüz. Ben de kıracağım bütün kapıları.
Yaparsın yaparsın, ayakkabılarını da al. Aha ben bir tane evcil hayvan daha aldım arkadaşlar. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Oo bu ay ezikmiş ya bu. Ezik bir evcil hayvan aldım ya. Of ya.
Harca Robux'ları harca tabii harca. Bol buldun ya harcasın işte.
Evet şimdi deniyorum bakalım. Tek tek tekmeyle Hadi bakalım, hadi kır bakalım, kır. Kırıldı mı lütfen kırılsın ya.
Kırıldı mı anne, kırıldı mı?
Yemin ederim tek tekmeyle hepsini kırdım. Yemin ederim bütün kapılar kırıldı arkadaşlar. Tamam, on tane yani yedi tane daha kupa alırsam diğer dünyaya gidebiliyorum. Acaba orada ne yapacağım? Milo kırıyorsun he?
Evet evet, ben de bayağı kırmaya başladım ya.
Hadi bakalım. on tane anahtar yapalım hemen. Arkadaşlar ben bir yere geldim. Tek tekmeyle kıracağım şimdi. Aha kırdım. Karşımda Noel Baba var. Noel Baba'nın hediyesini almaya gidiyorum. Şu an Noel Baba bana hediye verecek.
Ben de az önce oraya gitmiştim ama kıramamıştım. Noel Baba ne hediye verecek acaba?
Aha alıyorum şimdi hediyeyi. Bakalım. Aa, e, niye vermiyor bu hediyeyi? Versene ya, versene. Noel Baba hediyeyi vermiyor ya bana. Milo bebekli ya, hediyeyi alamıyorum.
Nasıl vermiyor ya? O senin hakkın, nasıl vermiyor sana o hediyeyi o?
Allah tekmeye basarım şimdi Noel Baba'ya. Vermiyor ya, vermiyor ya. Aha hediyeyi aldım. Bu sefer hediyeyi aldım arkadaşlar. Yanınıza geliyorum.
Gel gel gel, çok merak ettim. Ne verdi hediye? Ne verdi hediye?
Nerede ya bu eşyalarda da değil, depoda da değil. Ya yok ya, yok, nerede ya? Hediyem nerede benim?
Senin yanındaki kim ya öyle? Kimi getirdin yanında?
Yanıma trainer aldım arkadaşlar. Trainer aldım ya. Evet şimdi burayı tekrar kırıyorum. Bütün anahtarları alıyorum. Ondan sonra da ikinci... Baksana ne kadar hızlı koşuyorum şu an.
Oo, sen ne kadar hızlı koşuyorsun ya. Biz bebeklerle çok arkada kaldık.
Enerji içeceği almış ya. Bakın depoda enerji içeceğiniz varsa için hızlı koşturuyor.
Ben ne varsa onları yedim, içtim. Daha hiçbir şey kalmadı şu an.
Hemen on tane anahtar toplayıp geliyorum arkadaşlar. Bakalım ikinci dünyada ne varmış.
Çok merak ediyorum ben o ikinci dünyayı ya.
Annem gitsin de bize gösterir ne olduğunu. Yani videoda izleriz. Yoksa biz gidemeyeceğiz bence.
Evet bebek ya, ya öyle duruyor.
Evet, son anahtarımı da aldım arkadaşlar. Şimdi yeni dünyaya gidiyorum bakalım. Aa, bu yeni dünyada ne var böyle? İnanamıyorum. Dur tekmeleyeyim bakalım şurayı. Otomatik vuruşumuzu açalım bakalım.
Ne var anne? Şu an ne var orada?
Ee, burada ne var biliyor musunuz? Burada bir tane böyle tünelden kaçmaya çalışıyoruz galiba. Ama benim gücüm şu an bunları, yani bunun için çok az ya. Bak burası çok, oğlum burası çok zor.
Nasıl ya? Nasıl yani?
Yemin ederim çok zor ya. Yemin ederim çok zor arkadaşlar burası. Bunun için daha çok trainer yani çok eğitim lazım buna.
Oo, zaten ben daha burayı kıramadım. Oraya nasıl geleceğim?
Ama arkadaşlar iyi ilerledik yine de, fark ettiniz mi? Bence burayı bitirdiğimizde bize daha çok anahtar verecek. Yani bir tane vermeyecek. Belki beş tane verebilir.
Başka da kapı var mı peki?
Evet evet kapı kırıyorum şu an. Kapı kırıyorum. Baya baya bak kaça kadar geldim. Göremiyorum ya.
Bitir bakalım kaç anahtar verecek. Çok merak ediyorum.
Evet ya, evet. Orada var mı peki eğitim yeri böyle?
Var var, bakalım kaç anahtar verecek. Ben de çok merak ettim. Sizin için bitireceğim.
Bitir bitir, gerekirse Robux bas.
Ben orayı kıramadım. Şu an burada bacak geliştiriyorum ve on iki on üç milyon bayağı bacağım var. Arkadaşlar takım elbise giydim. Yanımda da bir tane eğitmenim var. Yani şu an çok güçlendim arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyunmuş. Siz de oynayın. Ne kadar güç yaptığınızı Yorumlara yazın. Şu an bayağı kaslıyım, bayağı güçlüyüm. O kapıları kırmaya çalışacağım. Kaç anahtar geldiğini hesaplamaya çalışacağım. iki yüz anahtar istiyor. Yani demek ki çok bir anahtar veriyor. Yani beş anahtar, belki de on anahtar veriyordur. Ben beş anahtar veriyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Orayı kıracağım ve o anahtarlara bakacağım, bakalım ne kadar veriyormuş. Oo, sonuna kadar geldim. Bakalım bayağı anahtar verdi arkadaşlar. Bayağı anahtar verdi. Gördünüz mü? Oğlum burası çok güç istiyor. Milu bebekli, haberiniz olsun. Ama benim oh, ne kadar çok param var. dört yüz B. O dört yüz B'ye bunu alabiliyorum. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Eğitmen de alınca bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Tek tekmeyle bayağı kırabiliyorum. Çok da güzel anahtar kasılıyor burada. Çok veriyor çünkü. Güzel yani. Bunu kasıp kasıp diğer dünyaya da gidebiliriz. Onun için rebirth de atmamız gerekiyor galiba. Hadi bakın bir daha kırıyorum arkadaşlar. Oo, beş anahtar veriyor. Doğru bilmişiz. Evet. Şimdi yanınıza geliyorum. Benim son halimi merak ediyor musunuz? Bayağı kaslandım.
Evet evet ben çok merak ediyorum ya. Ne oldu acaba sana?
Ne kadar yaptın? Gel de bir görelim.
Arkadaşlar şu tipime bakın ya. Devasa oldum. Şuna bak ya.
Oha, bu ne? Dev olmuş da gelmiş. Sen çok güçlüsün anne ya.
Evet.
Oha oha Hulk'a benzemişsin. Hulk'a dönüşmüşsün sanki. Ne olmuş sana böyle?
Evet, bayağı güçlendim arkadaşlar. İşte böyleydi. Tek tekmeyle bütün kapıları kırdık ve bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.